Amerika'da otobüse binerken. Türkiye'de. Kapı, orta kapıyı açabilir misin? Beş saat önce bir pizza söyledim. Gelmedi. İngilizlerde beslenme saati. Senin, benim annem şey, benim annem tostu pizza koydu. Seninki kaşarlı tost. Türklerde benim annem kuru fasulye koydu. Seninki sıçtık sıçtık. Ah, siz Deniz Pektaş mısınız? Evet. Evet. Ee, ciddilik. Amına kodumun salağı. Evet işte sen. Şuradan şöyle. Şöyle. Ananı sikeyim, elim elim. Elim sıkıştı lan. Elim lan. Ananı. Oh, işte süperim. Gelin. Sokakta. Allah. Alacak hatta dışarıysa. Nereye düşmüşüm lan? Alacak hatta dışarıysa. Amına koyayım. Teşekkür ederiz. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Yok o kadar da abartılacak bir şey değil. Amına koyayım çok da. Amerika'dan anne de ya. Olsun.
Türkiye'de. Anne. Ama Allah. Şunu da taktım mıydı araba çalışır. Allah. Üç şeyden uzak durmanız gerekir. Bir. Şeker, un. Bir. Şekerli şeyler. İki. Hamur işleri. Üç. Tur abi. Selamun aleyküm Remzi dayı. Onlar da. Oğlum ne haber birader? Yaklaşmadan kurudum ama. Evet biraz daha gülün. Evet. Oluyor. Evet. Evet. Doktor Bey. Kafam yarıldı la. Neredesin aşkım? Neredesin aşkım? Konya yolunda ya. Video çekiyor muydu lan? Evet, T B M M'nin ilk toplantısını saygı ve gururla açıyorum. Türkiye'de T B M'yi açıyoruz la. Oh, lan. Ulan müteahhit bu ne biçim ev? Tuvaleti yoktu. Ay var. Üstten alttan çıkmalı. Direkt boru böyle giriyor. Buradan fışt diye çıkıyor. İstersen arkadaşım denesin.
Devirmiş bunlar.
Oluyor. Evet. Yap. Evet. Denesinler oluyor. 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 Fikret sıç. Ay. Böyle bir bayram beni müveccil gördüğünüz için size teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Esen kalın.